Şimdi göz hakkı meselesi önemli tabii. Ama bu e, nasıl ifade edilir? Manevi bir haktır. Efendim bu hakka eskilerimiz e, çok dikkat ederlermiş. Açıktan bir şeyi satmamaya dikkat ederlermiş. Açıkta satılan bir şeyi almamaya özen gösterirlermiş. Efendim vitrindeki ekmeği almazlarmış da tezgahta saklı olan ekmeği alırlarmış. Niye? Vitrine milletin gözü önünde satılan ekmeğe birinin öbürünün gözü değmiştir. Alanı var, alamayanı var, göz hakkı burada doğmuştur demişlerdir. Fakat göz hakkı doğdu diye vitrinde ekmeğini satan fırıncıya, efendim manava, bakkala, kasaba e, hücum eder. Kardeşim şu vitrindeki etlerden iki üç kilo kes ver bana bakayım, bu benim gözümün hakkı dersek bu sonu gelmez. Dolayısıyla nasıl sokakta, çarşıda, pazarda dolaştığımızda gözümüzün değdiği şeylerden kalkıp da bir hak iddia edip hisse alamıyorsak, efendim bağda bahçede gezerken de gözümüzün gördüğü ağaçlardan meyvelerini alırız, bu bir göz hakkıdır diye iddia edemeyiz. Kaldı ki e, meyve üreticisinin, sebze üreticisinin meyveyi, sebzeyi saklama imkanı yok yani ağacı ne yapsın? Poşetlemişsin mi? E, dolayısıyla mecburen bunlar açıkta büyüyecek olan şeylerdir. En fazla belki etrafını çitle çevirir, duvarla çevirir, dışarıdan kimse görmesin diye. Fakat e, Anadolu'da insanımız bilir ki yani bu tür meyvelikten geçen bir kimsenin veya bağdan bahçeden geçen bir kimsenin efendim e, elma ağacından bir elma almasına, efendim üzüm e, dalından bir salkım almasına kimse itiraz etmez, kimse gönül koymaz. Fakat bu eğer biliniyorsa, orada yerleşik bir örf haline gelmişse alınabilir. Yoksa biliyorsunuz tarihte ecdadımız orduyla gittiği yerlerde eğer bağdan geçmişse bağdan aldıkları üzümlerin ücretlerini üzerlerine bırakmışlardır. Elma almışlarsa elmanın ücretlerini üzerlerine bırakmışlardır. Kul hakkı dediğimiz, yani başkasına ait olan bir malı, mülkü tüketmek, kullanmak çok ciddi e, vebal getiren bir meseledir. Başkasının hakkını yiyen karnına cehennem ateşini yemiş gibi olur. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de birbirinizin mallarını batıl yollarla yemeyiniz, haksız yere yemeyiniz buyurmaktadır.
Elbette koca bir elma bahçesinin içerisinde bir elmayı elma bahçesi sahibinin helal etmesi beklenir. Ama etmese hakkı mıdır? Hakkıdır. Ee, peki bundan sebep karşı tarafa bir e, yani bahçe sahibine manevi bir mesuliyet düşer mi? Düşebilir. Ama bu mesuliyet düşer diye o elmayı görenin benim buradan yeme hakkım vardır türünden bir iddia ile elma bahçesine dalması, elma kopartıp alması doğru bir şey değildir. Ee, İslamiyet'te e, ferdi mülkiyet dokunulmazdır. Zekatını verdikten sonra bir kimseye niye bu malınla ilgili şöyle dağıtmıyorsun, böyle dağıtmıyorsun denilemez. Binaenaleyh bu e, bahçe sahibinden ya fiilen izin istenir veya e, örfen, adeten, gelenek ve görenek icabı izin verdiği bilinirse bahçesinden bir elmaydı, armuttu, bir salkım üzümdü alınabilir. Aksi halde e, buralardan alınan bir meyve aynen çalınmış olan bir meyve gibi değerlendirilir. Bir hırsızlık olarak kabul edilir. Kesinlikle alan kişiye helal olmaz. Böyle bir şey yapmış olan biri varsa ondan helallik alması beklenir. Fakat köylerde, e, yaylalarda, dağda, bayırda, yollarda kendiliğinden bitmiş olan, yani herhangi bir bahçeye ait olmayan, kendiliğinden bitmiş olan, hüdayi nabit olarak yetişmiş olan ağaçların efendim e, meyvelerinden alınıp yenilebilir. Tabii bu da e, yani kişisel zevkimizi o anda tatmin edecek kadar olabilir. Çünkü onlar e, umuma ait olduğu için e, işte burada elma var diye o tür elma ağaçlarından tutup da kasa kasa alıp satmak doğru olmaz. Orada gelen geçenin e, kullanımına tahsis edilmiş sayılır. Fakat etrafı çevrilmiş olan, kime ait olduğu belli olan bir bahçenin elmasını almak doğru olmaz.